Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir, mutlusunuzdur, huzurlusunuzdur arkadaşlar. Bugün şöyle bir açılım yapalım. Ben ne yaşıyorum? Beni neler bekliyor? Bu yönde bir açılım yapalım arkadaşlar. Ben ne yaşıyorum? Öncelik bunu verelim. Beni neler bekliyor? Hemen bu açılımımızı yapalım istiyorum arkadaşlar. Niyetim en temiz kanal olmak. Ee, sistemden, kartlarımdan ve meleklerimden en doğru bilgiler size gelmesine niyet ediyorum. Temiz bir kanal olmaya niyet ediyorum. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Hemen o zaman başlayalım diyorum arkadaşlarım. Bir şey beklemişsiniz. Bir kişiyle kavuşmak isteğiniz çok fazla. Kavuşamadığınızdan dolayı bir özgürleşme isteğinize de dahil olmuş bu. Ee, ve daha sonrasında acı çektiğiniz bir beklemeniz var. Bu beklemeden sonra e, kavuşacağınızı düşündüğünüz bir kişi, bir olay, bir durumunuz var. Çok istediğiniz ama kavuşamadığınızı, bu yönde özgürlük e, yönünüzü seçtiğinizi, özgürlüğünüzü seçtiğinizi, özgürlüğünüzü seçtiğinizden kaynaklı bir acı yaşadığınızı, acınız çok fazla olduğundan kendinizi yalnız ve kederli, sıkıntılı bir süreçten geçtiğinizi düşünüyorsunuz. Acınız size sizden daha büyük olduğunu düşündüğünüz bir süreç. Şunu düşünüyorsunuz, ben karşılıksız aşk yaşıyorum. Bu nedenle çok acı çekiyorum düşüncesine girmiş olan sizlersiniz arkadaşlar. Kart bu yönde der. Özgürlüğü seçtiğinizi ve özgür olmak istediğinizden kaynaklı bu kişiyi, kavuşmak istediğiniz bu kişiyi ötelemiş ve acı çekmiş, çektiğiniz ve karşılıksız aşk sizin yaşadığınız aşk der. Karşılık bulamayı, bulamadığınızdan dolayı acınız ve kederiniz var arkadaşlar. Dengeye gelmeye çalışmışsınız. Dalgalı bir ruh haliniz, sıkıntılı bir süreciniz. Bunları atlatarak, atlatarak dengeye gelmek istediğiniz, dengeye gelerek zaten siz bir imparatoriçesiniz. Tuttuğunu koparan, özü sözü bir, etrafınca da özü sözleri dinlenen, sözü dinlenen bir kişisiniz. Bolluğu, bereketi temsil edersiniz, amaçsınız. Çok fazla yani dört, yani bu tarot kartında dört tane Kraliçenin toplamıdır imparatoriçe. Her anlamda. Aşkınızla, tutkunuzla, maddiyatınızla, işinizle, kariyer, kariyerinizle dört dörtlük insansınız. Bunu söyler. Ve duygusal anlamda da bir acı yaşanmış. Bu acılarınızdan dolayı, bu acılarınızdan dolayı ilahinin önünüze bir takım fırsatlar çıkmış. Bu fırsatları da çok fazla değerlendiremediğinizi söyler. Çünkü siz zaten bir üzüntü, keder içindesiniz. Kendinizi geri çekmiş ve üzüntülerinizle boğulduğunuz, çok yalnız hissettiğiniz, kederli, yalnız, e, hastalık da geçirmiş olabilirsiniz. Çok fazla sıkıntılı bir süreciniz var. Dengeye gelmek istediğiniz, e, adalet istediğiniz bir süreç aslında. Yani kim ne size yaşattıysa bunun adaletin işlemesini istediğiniz bir süreç. Çünkü çok yorulmuşsunuz, çok e, zorlu süreçten geçmişsiniz. İçinizde fırtınalar kopmuş, içinizde ne bileyim kasırgalar kopmuş, kimseye anlatamadığınız bazı durumlarınız var. Bunlar sizin içinizi kemirmiş, böyle yiyip bitirmiş derler ya. Yiyip bitirmiş, çok fazla düşünceli, kederli, üzüntülü, yalın ve yalnız olduğunuzu, bu duygularla da başa çıkamadığınızı, dengeye gelmek, dengeli bir şekilde ilerlemek istediğinizi ve size yapılan haksızlıklar her neyse bunların artık adaletinin işlemesini istediğinizi bize söyler kartımız arkadaşlar. İmparatoriçe güçlü bir insansınız ama sizin de zaaflarınız illaki var arkadaşlar. Yani aşamadığınız bazı konularınızın da olduğunu bize söyler. Üzüntülü, çok fazla üzüntülü, duygusal anlamda çok fazla üzülmüş, üzmüşler, kırmışlar, dökmüşler, yıpratmışlar, incitmişler sizleri arkadaşlar. Bu nedenle kendinizi yalnızlığınıza çekmiş ve kimseyle artık çok fazla da e, bir polemiğe, bir konuşmaya, bir ne bileyim ihtiyaç duymuyorsunuz bir insana. Yani etrafınızda herhangi bir insana ihtiyaç duymuyorsunuz. Çok merak ediyorsunuz bir kişi, bir durumu çokça merak ettiğinizi bize söyler kartımız arkadaşlar. Bu yaşadığınız her neyse bu kaderselmiş arkadaşlar. Kart bu yönde çıktı.
Evet, ben artık kendinize diyorsunuz ki benliğime dönmeliyim. Ama ne kadar bunları kendinize söyleseniz de, ne kadar benliğinize dönmek istedikçe, kendi kıyınıza geçmek, kendi kıyınızda olmak istedikçe ee, çok merak ettiğiniz bir durum, bir kişi, bir olay var. Çok merak edip, merak edip gizli gizli onu araştırıyorsunuz. O konu her neyse onu araştırdığınız bir süreçte ilerliyorsunuz. Çaba vermiş, çok çabalamış, hala da çaba gösterme eğilimindesiniz. Bu duygusal anlamda verdiğiniz bu süre zarfında çok çabaladığınızı ve çabalarınızın artık e, nefes almamız, almam, kendime gelmem, artık e, kendi dünyama dönmem dediğiniz, artık bazı kişiyi, durumu bırakmak istediğinizi, çok fazla istediğinizi ama bırakamadığınızdan dolayı yine de o nedenle çok fazla merak, çok fazla e, şüphe içinde olduğunuzu söyler. Ne yaşadıysanız, başınızdan ne olay, her neyse bunlar hepsi kadermiş arkadaşlar. Hepsi daha önce yaşandı. Hepsi tekrar yaşanacak ya da yaşanmış. Yaşansın diye en başa ve en sona, yani siz tekrar bu ilişkiyi, her neyse ilişki de olabilir, iş hayatınızda olabilir, aile fertlerinden de olabilir. Yaşansın diye tekrardan hep başa sarmışsınız, başa dönmüş ve aynı şeyleri başa sararak aynı süreçlerden yaşadığınızdan dolayı sizler çok fazla üzüntülü keder içinde olduğunuzu, ay çok pardon arkadaşlar, söyler kartımız bize. Kapıda eski zaman, yani eski zamanlarınızı çok özlediğinizi, acılarınızın her geçen gün daha çok fazla arttığını, günden güne devam ettiğini bu acılarınızın, artık dinsin bu acılarım dediğinizi e, ve dediğiniz oluyor. Ve arkadaşlar acılarınızdan kurtulma ve kavuşma isteğiniz çok fazla var. Eğer kavuşursam diyorsunuz, bu acılarımı, bu acılarım da dinecek. Bunun bilincindeyim diyen sizsiniz arkadaşlar. Bu her neyse artık dediğim gibi kalbinizdeki kişi partneriniz olabilir, aile fertlerinden bir kişi olabilir, kavuşamadığınız bir kardeşiniz, ne bileyim akraba bağlarından, akrabalarınızdan bir kişi olabilir, anne babanız olabilir, istediğiniz bir iş olabilir, bir türlü olmayan, olduramadığınız bir türlü işleriniz de olabilir. Bunu da söyler kartlarımız. İşte siz kendinize göre, kendi yaşantınıza, yaşadıklarınıza göre alın. Ben burada çıkanları e, dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum.
Ve tabii gördüklerim de az be az bana nail olanları anlatmak, anlatmaya çabam, anlatmaya çabam arkadaşlar. Ee, yalnız kalmak istemiş ve çok fazla ruhsal sorunlarınız var. Yolunuzu kaybetmiş istiyoruz, hissediyorsunuz. İstediği, ne istediğinizi bileme, bilemediğiniz bir süreçten geçtiğinizi bize söyler kartlarımız. Çok yalnız kalmak istediğinizi, kimseyle görüşüp konuşmak istediği, istemiyorsunuz. Ruhsal sorunlarınız var. Ruh, ruhsal çöküntüye geçmiş bir ruha sahipsiniz. Yolunuzu kaybettiğinizi düşünüyorsunuz. Ne istediğinizi tam olarak anlayamamış ve bilememişsiniz. Ayrılmışsınız. Sona yaklaşmışsınız. Terk etmişsiniz bu kişiyi, bu durumu, bu olay her neyse. Evet, hedefe ulaşmak istiyorsunuz. Çok çaba göstermek, ilahi güçler tarafından destek alan siz, beni dinleyen arkadaşlarım, artık başarınızın da çok yakın olduğunun bilincine varın isterim. Karşı taraf ruh eşi olduğunuzu, olduğunu söylüyor kartlarımız. Alınacak dersler alınmış bu ruh eşinden. Güçlü aşk duygunuz var iki tarafında karşılıklı ve aşk, e, aşk acısıyla sizler yanıp tutuşmuş, aşk acısıyla başa çıkamadığınız bir süreçle geçirmişsiniz. İnişli çıkışlı bir ilişkiye sahipmişsiniz arkadaşlar. Hep gelgitli bir ilişki yaşamış olabilirsiniz. Bir geliyordur, gönlünüzü alıyor, gidiyordur. Bir gidiyordur on gün, on beş gün, ne bileyim bir hafta yok oluyordur. Ondan sonra o engeller kalkıyordur. Bir yine ne haber, nasılsın tarzında bir konuşma, hiç olmamış gibi bir şeyleri konuşuyor. Daha sonra ikinci gün pırt yine beyefendi ya da hanımefendimiz yok oluyor. Böyle bir sıkıntılı süreçler geçirdiğinizi bize söyler kart. Şansınızın, bahtınızın açıldığı, açılacağı, güçlü enerjiler istediğinizi bilincindesiniz ve sistem de sizi destekliyor. Dörtlü geçen bir zaman diliminde istediğinizi elde edil-, edebilme gücüne sahip olacaksınız der kartımız arkadaşlar. Artık şanslı, bahtınızın açıklığı, güçlü enerji hissettiğiniz, elde edebileceğiniz dörtlü geçen bir zamanda o gücü bil-, öğrenip farkına varacağınızı söyler. Bir kişiyle bir durumda iletişime kurmak istediğinizi söyler. İsteğinizin olduğunu bize bilgisini verir arkadaşlar.
Haber almak istiyorsunuz çok fazla, bir iletişim istiyorsunuz, konuşmak, görüşmek, merak içindesiniz. Çok merak içinde olduğunuz ve tasalandığınızı, onun durumunu çok merak ediyorsunuz. Kaostan kaçmak, onu yönetmeyi deneyeceğiniz bir sürece girmişsiniz. Çaresiz bir vaziyetin içindesiniz ve bir çıkış yolu aradığınız kesin arkadaşlar. Bir bir çıkar yol bulup arıyorsunuz ama çabalarsanız, eğer üzerinde durursanız bu çabanız boşa gitmeyeceğini söyler. İstediğiniz şeyler, yaşadığınız hayat çok farklı. Siz başka şey istiyorsunuz, hayatınız çok fazla, çok fazla farklı. Ya isteklerinizi değiştirmelisiniz ya da hayatınızı değiştirmelisiniz arkadaşlar. Romantizm seni büyümekle, e, büyülemek üzere. Oo, bir romantizm geliyor hayatınıza. Seni büyülemek üzere. Etkileyici ve romantik anlar yaşamaya hazır ol. Wow. Ve burada da ne dedi arkadaşlar? En sona baktım. Wow. En sonunda da sana doğru gelen haberler var. Bir evrak ya da konuşmak istediğin biriyle gündemin olabilir. Romantizm seni büyülemek üzere. Etkileyici ve romantik anlar yaşamaya hazır ol dedi. Ve daha sonra en alta baktığımda ben hep her zaman bakarım. Ee, sana doğru gelecek olan bir haberin var. Bir evrak ya da konuşmak istediğin biriyle gündeme geleceğini bize söyler kartımız. Son olarak da bu. Romantizm senin, seni büyülemek üzere arkadaşlar. Sizi büyülemek üzere. Etkileyici ve romantik anlar yaşamaya hazır ol der kart. Aldık, kabul ettik. Şimdiki süreciniz, yani ben ne yaşıyorum dediğimizde bir aşk bekleyin diyor. Romantizm kapınızda diyor. Kaostan kurtuluyorsunuz. İletişim kurma isteğiniz çok fazla. Şans baht sizden yana. Ruh eşiniz dediğiniz o kişiden çok acı, çok keder yaşamışsınız. Artık şanslı süreçlere geçmiş ve siz bir imparator, imparatoriçe gücüne sahip insanlarsınız arkadaşlarım. Şimdi beni neler bekliyor diyelim hemen kartlarımıza. Siz bir gizli aşk mı yaşıyorsunuz? Sizin bir gizli aşkınız var. Ya siz evlisiniz ya da karşı taraf evli arkadaşlar. Bir gizli aşk yaşadığınız bir süreç geçirmiş ya da geçiriyorsunuz. Bu nedenle çok fazla kaoslu bir süreçtesiniz ama çok fazla şans istediğinizi, kimyasal çekiminizin çok güçlü olduğunu söyler kart.
Evet, karşı taraf yani erkek dinleyicilerim e, dişil enerjisini kaybettiğini düşünüyor. Yani erkek taraf kaybettim diyor. Aşkımı diyor, giz, yaşadığınız o gizli aşktaki o erkek taraf sizi kaybettiğini, yani dişil enerjiyi kaybettiğini düşünüyor. Çünkü siz gizli aşk yaşadığınızı söyler. Hani yaşayanlar alsın arkadaşlar. Ha, yaşayama, yaşamayanlar çok güzel bir aşk kapınızda. Kaoslu günler artık tamamen bitirmiş olacaksınız. Şanslı zamana girilmiş, kimyasal çekiminizi güçlü olan bir kişiyle karşılaşıp ee, bir, bir, bir aşk yaşayacağınız şanslı zamanda ilerleyeceğinizi bize söyler. İkinci senaryomuz arkadaşlar, gizli aşk yaşayan arkadaşlarım, ya sizler evlisiniz ya karşı taraf evli ve e, bu nedenle çok fazla kaoslu süreçler geçirmişsiniz her iki tarafta. Artık şanslı zamana girmek istiyorum dediğiniz e, kimyasal çekiminiz çok fazla bu kişiyle. E, ama dediğim gibi erkek danışanım, yani erkek dinleyen arkadaşlar e, dişil enerjiyi kaybettiğini düşünüyor. Kartlar bu yönde çıktı arkadaşlar. Şimdi tarotumuza hemen bir soralım. Vallahi arkadaşlar yorgun değilim. Biraz e, yine rahatsızım. Benim rahatsızlığım hiç bitmedi bu yıl maşallah. Bir an önce atlatamadık. Atlatıyoruz. Yenileniyor. Ve hmm, yine sesim e, kötü gelebilir. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Ama şu an e, yorgun da değilim çok fazla. Ama çok kötü bir ağırlık var üzerimde. Yani e, bu kartların verdiği, çıkan kartlardan bir yoğunluk, bir ağırlık geldi bana. Öyle söyleyeyim artık. Evet, bu gizli aşk yaşadığınız bu insan durağan bir enerjide. Ama duygular, çok fazla duygusal bir kişi bu. Size duygularını anlatmak istiyor. Size artık aşkını dile getirmek istiyor. Duygularını size söylemek istiyor. Ya da siz karşı tarafa duygularını söyleyeceğiniz ya da yeni bir kişi şu an sizin durağan sürecinizde karşınıza çok duygusal balık, yengeç, akrep burcunda bir kişi çıkabileceğini bize söyler. Evet, durağan bir enerjidesiniz. Biraz sisli, biraz bulutlu, biraz üzüntülü, biraz kederli bir zaman diliminden geçeceğiniz ve adalet isteyeceğiniz, adaletli bir şekilde de bu yolda ilerleyip adaletin de artık tecelli etmesini istediğiniz bir süreç ve dünya kartı, tarotun cenneti arkadaşlar. Ne isterseniz, ne dua ederseniz Rabbimden, sistemden bunların olacağını, güzelliklerin sizin, sizin hayatınıza evrileşeceğini ve istediğiniz her şey e, az be az yaklaşıp e, o olacağını, güzellikler hayatınıza gireceğini, e, şanslı bir süreçten geçeceğinizi bize söyler. Yani ne isterseniz olacak der kartımız. Dualarınızı, meditasyonlarınızı eksik etmeyin derim arkadaşlar. Adalet tecelli etsin istiyorsunuz hayatınızda. Yani kim size ne yaşattıysa, kim size ne haksızlık yaptıysa bu adaletin artık işlemesini istiyorsunuz arkadaşlar. Evet. Sizler bir kişiyi yakalamışsınız. Bu kişi size ihanet etmiş. İhanetten sonra siz bir kişiden, bir durumu, bir şeyleri yakalamışsınız. Bir kişiden ihanet almışsınız. Yani ihanet ille aldatmak değil arkadaşlar. Duygularını da söylemiyordur. Ne bileyim la, sizi kandırmıştır, size yalan söylemiştir. Ee, böyle bu şekilde de ihanet oluyor. İlla aldatmayla bence olmuyor diye düşünüyorum. Aynı fikirde olan varsa bilemem arkadaşlarım sizde. Ben bu yönde düşünüyorum. Yani ihanetin her türlü e, birkaç türlü çeşidi var. Size ihanet ettiğini düşünen bu kişi çok fazla üzüntülü, sizi çok fazla üzdüğünün bilincinde, çok fazla üzüntülü bir kişi bu. Çok ağır, ağır aksaklı bir kişi bu. İlerlemekte çok zorlanmış, ikilemlerde kalmış ve e, size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu kişide bir nazar mı var, nedir? Yani bu açılım çok zorladı beni. Yani e, çıkmıyor, kelimelerim de çıkmıyor ağzımdan. Hep böyle duraksattı beni. Bir ki bu, siz bu kişinin bir durumunu yakalamışsınız. Siz ne bileyim evliyim demiştir, bekar olabilir. Bekarım demiştir, evlidir. Böyle bir yalanlar yakalamışsınızdır. Bu nedenle size ihanet ettiğini düşünen, adaleti tecelli etmesini istediğinizi söyler kartımız. Yakaladığınızdan dolayı bu kişi çok üzüntülü, çok kederli. Yerin dibine girsem bu kadar canım yanmaz diyen bir kişi bu. Ama çok fazla kavuşmak istediğinizi söyler kart bize. İki taraf da çok fazla kavuşmak istiyor. Ee, bu ihanet eden, sizin yakaladığınız bu durum her neyse durumda bu kişi çok fazla kaygılı, çok fazla çaresiz. Kaygısından doğru dolayı, çaresizliğinden dolayı size bir eylemde, size bir e, görüşmede konuşma sağlayamıyor. Kariyerinizde, iş yerinizde size yalanlar, ihanetler edildiyse işle alakalı siz bunların bir takım iş arkadaşlarınızın yalanlarını yakalayıp Bu nedenle sizden bir özür dilemeye gelecek olan bir iş arkadaşınızın var ve e, çareler arayan, bu konu üzerinde çareler arayan bir kişi de olabilir. Ailenizde bir sıkıntınız varsa, size e, bir takım yalanlar söylendiyse aile içinde, ailenizde kimden size yalan söylendiyse, sizin arkanızdan işler çevrildiyse bu kişiler çare iç, çare arama peşinde, çok fazla kaygılanmışlar. Sizin affetmeyeceğinizi düşünmüşler ama kavuşmak da istiyorlar. Sizinle görüşüp konuşmak istiyorlar bu kişiler arkadaşlar. Çok pardon. <coughs> Siz bir şeylere tanık olmuşsunuz. Siz bir şeyleri yakalamışsınız. Bu her neyse ona göre alın. Partneriniz aile içinde olabilir, iş arkadaşlarınız arasında olabilir. O nedenle siz kendinizi geri çekmiş ee, ve karşı taraf her kimse bunlar kaygı içinde ve çare arama peşinde e, perişan bir şekilde oturmuş ve sizi düşünen bu kişiler, bu kişi çare ve çare ara- arayış içinde arkadaşlar. Nasıl bir yol çizerim de tekrar gönlünüzü alırım düşüncesinde olan bir kişi bu. Evet, gizli yaşanan bir aşk ikidir çıkıyor. Sizin hayal, sizin yaşadığınız aşk gizli herhalde arkadaşlar. İş ve aşk hayatınızda karmaşa yaşamışsınız. Zihin ve ruh arasında bir uyumsuzluğunuz mevcut. Ay ne kadar ağır bir açılım oldu bu ya. Of. İptal, iptal, iptal diyelim. Evet. İşte ya da aşk hayatınızda bir karmaşa yaşamışsınız. Zihin ve ruh arasında bir uyumsuzluk yaşamışsınız arkadaşlar. Zihniniz ve ruhunuz arasında uyumsuzluğunuzdan dolayı karar veremediğinizden ama aşk acısı çok fazla yaşadığınız, eğer ki siz bıraktıysanız e, kalbinizdeki partnerinizi, bunu bekliyorsunuz. Yine de bekliyorsunuz. Umutla e, bekliyorsunuz. Umut ediyorsunuz. Eskiyi unutup yeniden yepyeni kapıları açıp hayatınızı sürdürmek istiyorsunuz. Evet, gizli aşk yaşıyorsunuz ya da gizli yaşanan aşkınız var. Sizler platonik olduğunu düşündüğünüz bir aşk. Çok fazla korkularınız Çok fazla egonuz olmuş. Şu an tam merkez arkadaşlar. Gizli yaşadığınız bu aşk platonik aşk olarak sizler düşünüyorsunuz. Korkularınız gün yüzünüze çıkmış ve biraz da egolu olduğunuz bir süreç. Yeniden doğuş istiyorsunuz hayatınıza. Sıfırdan bir şeylere başlamak, yeni bir hayat istiyorsunuz. Yeni, her şeye yepyeni, sıfırdan başlamak ve kendimi baştan aşağı değiştirmek istiyorum. Evet, bulunduğum yerde memnun değilim diyen sizler yolculuk istiyorsunuz. Bir yere gidebilirsiniz, bir yere seyahat ya da taşınmak ya da yeni bir düzen kurmak düşüncesinde olduğunuzu söyler bize. <coughs> Ama çok acı çekmişsiniz ya da çok acı çekeceksiniz arkadaşlar. E, gözyaşı dökmüş olabilirsiniz. Çünkü gözyaşımız var bu kartımızda. Eskiyi unutup yepyeni bir yön seçip hayatınızı sıfırdan yeniden e, başlatmak, değişmek, değiştirmek istediğiniz bir zamandasınız. Düşünceniz bu yönde. Hemen bu kartlarımıza da soralım. En sonda mesajımızı da alalım meleğimiz, meleklerimizden. Videomuzu kapatalım. Oo. Hep aklınızdaki, kalbinizdeki kişi de çıktı normalde bugün. İşte hepsi kariyer, hayat, aşk, sevgili, ne bileyim iş, maddiyat. Maddiyatınız da iyi durumda. Ee, güzel, maddiyatınız da güzel. Çok kötü maddiyat açısından hiç kötü bir olay çıkmadı. Gayet güzel yani. En kötü senaryonun içinde bile bir yanınız hep masum sizin arkadaşlar. En kötü senaryo içinde bile diyor. Bir yanınız hep sizin masum. Umudunu kaybetme. Hala ikinci bir şansın var. Gururundan ötürü sustuğun ve içine attığın çok şeyin var. Gurur yapma diyor. Gururundan ötürü çok gurur yaptığınızı, bu nedenle sustuğunuzu ve içinize attığınız o kadar çok şey varmış ki. Ama der ki bize kartımız artık hesaplaşma vakti, hesaplaşma yani affet, affetmek için doğru zamana da girmiş ve hesaplaşma vaktiniz gelmiş arkadaşlar. Affetmek için doğru zaman der meleklerimiz, hesaplaşma vaktinizin geldiğini söyler kartımız. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Gururunuza baksanıza şöyle. Size bir belki bir teklifle gelebilir bir kişi bu.
Gururundan ötürü sustuğun ve içine attığın çok şey var. Bu kişi size bir sözle gelebilir, bir teklifle gelebilir. Sizi ne bileyim, e, sizi tekrardan e, hayatına dahil etmek için zaten hiç çıkarmamış da bu kişinin kimse. Siz biraz ötelemiş, siz uzaklaşmış olduğunuzdan dolayı bu kişi gururundan ötürü bazı durumları susmuş, seslenmemiş, konuşmamış ama bu kişi size bir teklifle gelmek istiyor. Ee, evlenme teklifi, nişan teklifi ya da bir söz vererek geleceğini söyler bize arkadaş. Bu sizin, ay iki tane geldi, aldım kabul ettim. İkisi de beni dinleyen arkadaşlarıma gelsin, meleklerimiz. Önce şunu okuyalım. Özgürlük. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunda fark et diyor. Bütün kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için seninle çalışıyor, sana yardım oluyor, ediyor. Seni gözetliyor, kolluyor, kol, e, seni kol, e, gözetleyip kolluyorlar der kartımız, melek kartımız. İkinci, güç sende. Gücünü el, eline al. Gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de. Artık bütün kısıtlamalardan özgür olup, gücünüzü elinize alıp gidişata, kuşkuya ve tüm kısıtlamalarına diyor, kısıtlamalarına, kısıtlarına dur de diyor arkadaşlar. Wow. Özgürlük ve güç sende. Şuna bakar mısınız? Özgürlük ve güç sende dedi. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyelim arkadaşlar. Ee, öbür videomuza kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, alma verme dengesini koruyun arkadaşlar. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.